Sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler, yeni bir Age of videosuna hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bu videoda size Osmanlı İmparatorluğu'nun özelliklerini, landmarklarını, Osmanlı'ya özgü özel olan birimlerin ya da binaların ne olduğunu elimden geldiğince anlatmaya çalışacağım. Herkese şimdiden iyi seyirler. Abone olmayı, yorum yapmayı, like butonlarına tıklamayı, hatta esnaf abinize WhatsApp gruplarında, Discord gruplarında, tüm çevrenizde tavsiye etmeyi unutmayın. Desteklemeyi unutmayın efendim. Şimdi öncelikle neyden bahsedeceğim? Osmanlı İmparatorluğu'nda biliyorsunuz ki Vezir-i Azam diye bir kavram var. Bu Vezir-i Azam kavramını da oyuna getirmişler.
Kanunum.
Ve bir adet İmparatorluk Meclisi koymuşlar buraya gördüğünüz üzere. İmparatorluk Meclisi'nin de mevzusu şudur ki güçlü özgün Osmanlı bonuslarını açmak için kullanabileceğiniz beş taneye kadar vezir puanı kazanın. Böyle bir özelliği var. Muazzam bir özellik çünkü içinde işte simge şehir merkezinden iki imam çıkarıp saniyede bir iyileştiriyor etrafındaki birimleri. Ondan sonracığıma bir anda şehir merkezinden sekiz tane koyun çıkarıyor. Ondan sonracığıma e, ticaret çuvalları var. Tüccarların topladığı altın miktarını arttırıyor gibi gibi özellikleri olan yükseltmeler, upgrade'ler var. O yüzden de muazzam bir özellik olmuş Osmanlı İmparatorluğu adına. Tabi bu vezir puanlarını nasıl kazanıyorsunuz onu da hemen bahsedeyim. Şurada gördüğünüz üzere bakın bir bar var. Bu bar doldukça bir adet vezir puanı kazanıyorsunuz. Bu vezir puanını kazandıkça da buradan istediğinize verebiliyorsunuz. Ama şunu bilin ki üç taneden birini seçtiğiniz zaman ikinci sıra açılıyor. İkinci sıradan seçtiğiniz zaman bir tane üçüncü sıra açılıyor. Tabi üç tane seçtikten sonra da bu sıralamada ekstra olarak kazandığınız vezir puanlarıyla, vezir-i azam puanlarıyla da diğer yükseltmeleri de yapabiliyorsunuz efendim. Hemen bunlarda ufacık inceden bahsetmişken şu konuya geçiyorum. Osmanlı İmparatorluğu'na özgü bir askeri okul var. Bu askeri okul ne işe yarıyor? Şöyle hemen yapmaya başlasın onu. Buyruk. Bu sırada da ben size anlatayım. Osmanlı İmparatorluğu döneminde devşirme askerler vardı. Çünkü Osmanlı o kadar çok hükmediyordu ki geniş topraklara, doğal olarak askeriyede de asker devşirme mevzusu yapıyorlardı. Onu da bu oyuna özellik olarak getirmişler. Yani askeri okulu yaptıktan sonra ücretsiz bir şekilde mızraklı asker, okçu eğitimi alıp okçu asker, mehter eğitimi alıp e, takımı yaratabiliyorsunuz ve bunlara hiçbir şekilde ücret ödemiyorsunuz. Otomatikman kendisi ki bakın yaklaşık bir dakika civarında askerleri üretmeye devam ediyor. Bu, bu dediğim gibi Osmanlı'ya özgü e, bir bina. Onun haricinde birinci çağdan ikinci çağa geçerkenki landmarklardan biraz bahsedelim.
Munda. Eşit.
Efendim çifte minareli medrese var. Bu çifte minareli medresenin içinden yaklaşık böyle bir elli tane yüz tane sürekli yenilenebilen sınırsız sonsuz yemiş toplayabildiğiniz bir değirmen görevi gören landmark. Bunu yaptığınız andan itibaren dört işçiyle o yemişleri toplayıp ekonominize katkı yapabilirsiniz. Tabi bu ikinci çağ ekonomi simgesi. Bir de T Tekrardan bir ekonomi simgesi koymuşlar. O da Sultan Han'ın ticareti. Bu landmarkta market görevi görüyor. İçinde konuşlanmış iki tane tüccarla geliyor ve her dakika için yirmi sekiz altın üretiyor ve her bir eşek için, her bir tüccar için. Bu da önemli bir simge, haberiniz olsun. İkisi de çok tatlı, çok güzel düşünülmüş landmarklar. Tabii burada sizin oyun tarzınıza göre tercihiniz değişecek. Tabii ben bu tercihlerin artısı, eksisi, gücü, kuvveti nedir onlardan bahsetmeyeceğim. Ümit ediyorum bu videoyu desteklersiniz, beğenirsiniz, like butonlarına basar, yorumları eksik etmezsiniz de ben de Osmanlı taktikleriyle ilgili sizlere güzel videolar çekmeye devam ederim efendim. Şimdi şuradan ben bir market görevini, marketi yapmayayım, çalıyı yapayım. Çifte minareli medreseyi yapayım. Hem de bir çalının nasıl olduğunu görmüş olursunuz. Bu arada hemen şuradan da iki üç beş tane işçi basalım, şuraya çıksın. Biz kaldığımız yerden devam edelim. İkinci landmark'tan sonra şurada kışlada zaten aslında baktığınız zaman kışlanın içinden çıkan her ırkta olduğu gibi mızraklı asker var ve silahşörler var. Bu silahşörlerin ekstra bir Osmanlı'ya özel durumu yok. Onun haricinde birçok kez yorumlara yazdığınız, Osmanlı videolarının altına yazdığınız abi Yeniçeriler özel ünit mi olacak, Osmanlı'ya özel mi gelecek, ondan sonra başka özel birimler var mı? Onları da göstereceğim. Tabii bir şekilde çağımızı atlamamız gerekiyor ki onları da gösterebileyim. Hemen çağ bitsin.
Ed yıkıldı.
Evet, ikinci çağa geçtik. Gördüğünüz üzere bakın, isterseniz bunu kapatıp bunu açarak okçu da ücretsiz bir şekilde okçu üretilmeye devam eder.
Bura
Şimdi hemen şöyle bir kamera açısını değiştireyim ben. Buradan bakalım çalıların da nasıl çıktığını görelim.
eşitin.
Bakın videonun başında bahsettiğim gibi bar yükselmeye devam ediyor. E, asker üretimi yaptıkça, yeni binalar yaptıkça aslında değirmen görevi gelen, bakın çalı da geldi.
Olacak. İş bizi kamu anıt olur.
Değirmen görevi gören bu landmark aynı zamanda değirmen update'lerini yükseltmeleri içinde de mevcut. Bakın hemen çıktı, gördünüz mü? Bakın hemen toplamaya başladılar. Şimdi ikinci çağa geçtikten sonra en büyük simgelerden bir tanesi Armory.
Ne gerek? İşe hazır.
Yani Armory demircinin etkisi ve katkısı çok büyük. Şimdi bu gördüğünüz Armory'yi ben hemen şuraya yapıyorum. Yapmadan önce hatta bahsedeyim. Armory'yi yaptığınız andan itibaren askeri birimlerin üretim hızını çağa göre yükseltiyor.
Oğluca
Yani atıyorum şu an buradaki okçu bir dakika beş saniyede çıkıyorsa, üretimi bir dakika beş saniyede bitiyorsa, Armory'yi yaptığınız andan itibaren, demirciyi yaptığınız andan itibaren askeri okuldan çıkacak askeri birimlerin üretim hızı daha da hızlanacak.
Uluşin
Mesela şu an otuz dokuz saniye, gördüğünüz üzere hemen o Armory'yi bitirsin işçiler. Bitti. Hemen şuradan elli beş saniyeye düştü. Gördüğünüz üzere okçu eğitimi alan devşirme askerlerimizin üretiminin hızı elli beş saniyeye düştü. Bu arada Armory'nin etkisi altında kalan her türlü Kışla, okçu, ahır binalarından çıkan tüm unitler, tüm birimler bundan etkileniyor.
Yaptım. Evet. İşe bak. İşe.
Onu söyleyeyim. Yani atıyorum yapsın hemen. İnşa yapın arkadaşlar. Yapın, bitirin. Hatta bir tane de şuradan ben iki işçi alayım. Bu alanın dışında da yapayım bir tane, görün.
Kamu anı. Yaptırı bak.
Yaptırı başlarım. Mesela sipahi kaç saniyede üretiliyormuş?
Arı emrük.
on dokuz saniyede. Neden? Şu an çünkü armory alanının etkisinde. Buradaki sipahi ise yirmi dört saniyede çıkıyor. Ve bu bir noktada sizi ilk oyunun ilk on dakikasında büyük bir avantaj sağlıyor. Mesela bunu söyleyebilirim. Bu gibi Osmanlı'ya özgü özellikler var. Tabi bu demirci biraz daha değişik bir özelliğe sahip. Osmanlı özgü simgesi yok bunu yaparken üstünde ama böyle bir buff eklemişler.
Eşitin.
E, keza ki hemen bunları yapmışken de şunlardan bahsedeyim. E, Yeniçerilerimiz var. Osmanlı ırkına özel. Bunlar da hem yüksek hasarlı, süvariye karşı da bonus hasarı olan ama çok yüksek maliyetli ve yavaş hareket hızına sahip bir birim. Aynı zamanda ahırda da sipahiler var. Osmanlı ırkına özgü ve mehteran var. Hemen şuradan buyruk gelin.
İşe başlarım.
İşe başların. Yapın onu hemen. Hemen ev yapsın da nüfusumuz artsın.
Hüküm.
Köylü basın. <laughs> Demircinin binalara verdiği buff'ı aynı zamanda üçüncü çağ ya da dördüncü çağ simgesinden bir tanesi var. Onu da göstereceğim şimdi. O üniversitede bu buff'ı sağlıyor. Normal üniversitede bu buff'ı sağlıyor. Onları da göstereceğim dediğim gibi elimden geldiğince. Bakın okçular üremeye devam ediyor. Askeri okulun sınırı belli yükseltmeleri yaptığınızdan sonra beşe kadar çıkabiliyor.
Koşin hazır.
beş tane askeri okul yapabiliyorsunuz. O da buradaki vezir puanlarıyla alakalı olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Evet, eğer ki vezir puanı kazanıp askeri kampüs update'ine, yükseltmesine verdiğiniz andan itibaren inşa edebilen askeri okullara artı bir katkı sağlıyor.
İş gider.
Bunu da söylemiş olalım. Bazı diyeceksiniz ki abi üç tane dedin ama beş tane yapabildik biz dediğiniz noktadan itibaren bu yükseltme devreye girdiği için yapabiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Şimdi nüfusumuzu arttırdık.
Buyruk gelin.
İsterseniz bir de üçüncü çağa geçelim. Bu üçüncü çağda çünkü çok güzel iki tane simge var, landmark var. Biri İstanbul İmparatorluk Sarayı. Bunun özelliği simge etrafında iki kat İmparatorluk Meclisi tecrübesi kazanılır. Yani vezir puanımızın sınırını artı iki arttırıyor. Şu demek oluyor bu. Normalde bunu yapmadığınız zaman, bu simgeyi yapmadığınız zaman askeri simgeyi buradaki İmparatorluk Meclisi'nde maksimum beş vezir puanını kazanabiliyorsunuz. Bu landmark'ı yaptığınız andan itibaren de iki tane daha vezir puanı kazanarak İmparatorluk <laughs> Meclisi'nde yedi tane oy kullanmış oluyorsunuz. Haberiniz olsun. Bakın bu arada geldi imparator vezirimiz puan kazandı. Onu da birazdan göstereceğim. Tophane-i Amire kuşatma makinelerini uzun sürede olmasına karşın ücretsiz olarak çıkarıyormuş. Şimdi burada çok iyi tercih yapmamız lazım. Eğer bir tarafta burada yükseltmeler var, bu tarafta da ücretsiz bir Osmanlı İmparatorluğu'nun özel topunu çıkarabilme imkanımız var ki biliyorsunuz üçüncü çağlardan sonra dördüncü çağa geçtiğimizde top çıkarmak Tüfek, tüfek değil de top çıkarmak, katapult çıkarmak ciddi anlamda altın ve ciddi anlamda materyal istiyor. Ama ben dediğim gibi size İmparatorluk Meclisi'nin sayısını göstermek için, kaç tane oy kullanabildiğimi göstermek için İstanbul İmparatorluk Sarayı'nı yapacağım ve bu vesileyle de hemen bu gördüğünüz çember içine yaptığım her bir askeri binadan vezir puanı kazanacağım. Bakın seksen puana kadar kazanabiliyormuşuz. Hemen şimdi vezir puanımızı verelim. Hangisini verelim? Şöyle koyun koyun çıkaralım mesela. sekiz tane koyun. Gördüğünüz üzere direkt sekiz tane koyun oldu. Böyle bir yükseltme mevcut. Şimdi hemen yapsınlar.
Onu senin için inşa edecek.
İnşa etsinler ve ahırlarımız da bitsin. Gördüğünüz üzere İstanbul İmparatorluk Sarayı'nın nelere sebebiyet verdiğini size göstereyim.
Ala inşa olunsun. Ala görür.
Zaten burada da açıklaması var. İmparatorluk Meclisi deneyimi yaratan eylemler simge çevresinde iki katına çıkarılır.
İnşaat nihayet ala görür.
Yani X P'yi vezir puanını hak edebilmemiz için daha hızlı asker çıkarmamıza sebep olup aynı zamanda puan almamızı da vezir puanı toplamamızı da yükseltiyor olacak.
Pek ala vazife eyle. Ala vazife eyle. İnşa olunsun.
Daha hızlı alıyor olacağız yani o puanları. Şimdi bakın beş yapıyorum. Bitiriyorlar. Bakın.
Pek ala vazife eyle.
Bir sipahi ordusu yapacağım sizlere. Hemen şuradan.
Pek ala vazife.
Ve buranın nasıl yükseldiğine dikkat edin.
Bunu ahbabım bile hüyyet eyler.
üç, iki, bir. Şöyle oku göstereyim, siz de görün.
Vazifem tam.
Bakın bir sipahi çıktı. Hemen bir tane geldi. Bunu neye verelim mesela? Bakın ikincisi geldi. En son vereyim hadi.
Tamam.
Alan etkisindeki olan bütün ahırları görün. Hemen. Zaten paramız bol. Kaynaklarımız maksimum seviyede.
Pek ala vazife eyle.
Hemen üçüncü vezir puanı da gelsin. Hemen devam ediyoruz üretmeye. Sipahiler çok güzel gözüküyor. iki yüz otuz altı vezir puanımız oldu. iki yüz altmış altı.
Atım zinledim ve hazır. Bu sipahi emrin mevcut mudur? Bu sipahi, bu sipahi
Bakın dördüncü vezir puanımızı da aldık. İmparatorluk Meclisi'nde kullanmak için hala da devam ediyoruz. Böyle arada birazcık sipahi öldürelim. Bakın beşinciyi de aldım. Birazcık daha sipahi öldürelim. Ve altıncıyı da aldık. Ve daha fazlasını da kazanamıyoruz. O yüzden de bir tane de verdik oyunun videonun başında size anlattığım zaman bu olayı. Ee, onu da gördüğünüzde şu an yedi tane oy kullanabileceğim. Mesela neye verebilirim? Askeri okulun artmasına verebilirim. Askeri okulun içinden üretilen yeniçeri sayısını bir tane üretiliyorken bu upgrade'i yaptığımız andan itibaren ikiye çıkıyor. Askeri okulların üretiminin katkı sağlayan bir yükseltme.
Askeri okullara şövalye ve yeniçeri eğitimine izin verir ki bu güzel bir upgrade. Çünkü oyunun ikinci çağında ya da üçüncü çağında bize bakın gördüğünüz üzere İmparatorluk Meclisi'nden gelişmiş akademi yükseltmesini istiyor ki o yüzden de buna vermek mantıklı. Bunların hepsi de aslına baktığınızda Osmanlı'ya özgü yükseltmeler, Demirci'deki yükseltmeler hariç. İki tane kaldı. Mehteran çıkarabiliyoruz buradan hemen verirsek. Bir de mesela kuşatma makinelerine piyade yerleştirdiğiniz zaman konuşlanma hızını, açılıp kapanma fırlatma hızını arttırıyor mesela. Bu özellik de güzel. Gördüğünüz üzere Osmanlı'ya özgü olan bir özellik de İmparatorluk Meclisi. Evet, sağlam tavsiye zaten gördüğünüz üzere şu tarafta achievement'ını da aldık. Şimdi isterseniz bir sonraki çağa geçelim. Bakalım onlarda neler var. Osmanlı ile ilgili bakın kuşatma atölyesi var. Onu da hemen söyleyeyim. İkinci çağdan üçüncü çağa geçerken ücretsiz kuşatma makinesi üreten binaya seçmedik ama en azından kuşatma atölyesi yaparak da buradan şahi topu yapabiliriz ve dört birim yer kaplıyormuş. Şuradan ben bir izninizle şu spy'leri bir kıyıma gidiyorum. Şimdi sahil topunu göstermek amaçlı hem dördüncü çağ simgemize bakalım hem de üstüne hangi simgeler varmış onları da bir görmüş olalım.
Cümleniz dakik.
Şimdi üniversite görevi gören bir İstanbul gözlemevi varmış ve teknoloji simgesiymiş. Aynı zamanda teknoloji simgesi olduğu için de üniversite görevi görüyormuş ve demirciyle hemen hemen hani bahsetmiştik ya demircinin buff'ını. Aynı buff bu simgede de var. Bunun etrafına bunu atıp etrafına yaptığınız andan itibaren demircinin aynı görevini üstleniyor kendileri ve güzel bir simge de inşa etmiş oluyoruz. Muhtemelen bu gözlemevi İstanbul'da olan bir böyle teleskobun simgesi yapmışlar. Ve bence hoş olmuş ki gördüğünüz üzere de üniversite upgrade'leri burada da mevcut.
Ben ne icra ettiğimi
Bunların hepsini yapabiliyorsunuz. Şahi topu da bu vesileyle de yapabilme e, çağına erişmiş olduk. Teknolojiyi bulduk arkadaşlar.
Dikkat! Evamiri muayene oldu.
Sevgili YouTube hanımefendiler, beyefendiler, videonun sonuna gelmeden önce şunu da söyleyeyim.
Haydi nasip eder. Hareket edin. Etmek.
Sultan Ahmet Camisi de Osmanlı ırkına özgü dünya harikası olarak öyle yapalım efendim.
Bana bir hedefim muntazam yapıldığından emin olacağım.
Ve Sultanahmet Camisi'ni yaparken de sizlere veda edelim. Diğer landmarklar ve diğer ayrıntılar için bir sonraki video olan Part ikiye geçmeyi unutmayın. O videoda da burada yapmadığım landmarkları ve eksik kalan aklıma gelen bir şey varsa da onları söyleyeceğim. Onları anlatıyor olacağım sizlere. Efendim hepinizi öpüyorum. Abone olmayı, yorum yapmayı, esnaf abinizi desteklemeyi unutmayın. dört bin saati doldurmamıza az kaldı. bin aboneye de yavaş yavaş gidiyoruz. yüz elli yüz elli küsür aboneye yeni esnaflara ihtiyacımız var efendim. Esen kalın, keyifli kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz. Sultanahmet Camisi biter, esnaf abiniz kaçar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Yapıyoruz. Oluyor, bitiyor. Aman Allah'ım. Muazzar, muazzör, muazzam. Evet. Geliyor. Son saniyeler. Allah. Ve bitiyor.
Neticeden memnunum.
Görüşürüz. Bay bay.